Arkadaşlar, şimdi size bir şey demek demeyeyim de bir şey oluyor. Bir şey daha demek istiyorum diyeyim. Şimdi artık benim de bir sıralamam var. Pazartesi günü videoya yine başlayacağım. Pazartesi günü iki video değil de ya iki ya da bir, ya iki olsun. Her pazartesinde başlıyorum ya. Pazartesi günü iki video çekeceğim. Sonra ondan bir gün sonra da hiç video çekmeyeceğim. Yani ondan 2 gün sonra yine iki video çekeceğim. Öyle öyle. Bir var bir yok. Bir var bir yok. Ama bu pazartesi gününden itibaren başlayacak. Bay bay. Aslında bugün de pazartesi değil mi? Bugün de pazartesi. O zaman ben bir hafta sonra videolara başlayacağım. Tabi bugün bir video daha çekecektim. Biraz çekeceğim, sonra o pazartesi şeyini başlatacağım.